Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Kara Kedi gameplay yapacağız arkadaşlar. İlk önce ana serverdayız. Bir özelliklerinden bahsedeceğim Türkçe. Sonra beta serverında test edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Kara Kedi beceri şampiyon olarak geldi. Ben bilim bekliyordum. Beceri geldi. Şöyle yeteneklerini okumakla başlayalım. En son süper yeteneğini okuyacağım. Şimdi daima aktif. Bu e, çoğu beceri şampiyonun ortak özelliklerinden biri zaten. E, Kara Kedi'nin kritik darbeleri yedi saniye boyunca doğrudan hasar veren kanama zayıflatıcıları uygular. Kritikte kanama atma çok yaygın bir şey zaten beceri şampiyonlarında ve çoğu şampiyonda Wolverine de atar mesela. E, onun gibi. Şimdi Kara Kedi'nin kart vizit diye bir özelliği var. Kara Kedi hedefini kışkırtmak amacıyla gelmekte olduğunu hedefin bilmesi için önceden ona bir kart vizit yollar. Rakip bu kart vizit yüklenmiş halde dövüşe başlar. Siz dövüş boyunca bu kart viziti kendi üstünüze alıp rakibin üstünüze atıp duruyorsunuz arkadaşlar. Ona göre özellikler açıyor. Her rakibi alıkoyduğunda veya rakibin ayağa kalktığı ya da bir ağır veya özel saldırı sonrası iyileştiği sırada ona vurduğu her defasında ondan kart viziti çalar diyor Kara Kedi. Ondan sonra Kara Kedi indirdiği her ağır saldırı darbesi kanalıyla kart viziti rakip üzerine yeniden yerleştirir diyor. Hı hı. Böyle ağır saldırı atarken hem ondan çalıp hem onun üstüne geri atabilirsiniz yani. Ee, böyle atıyorum ağır saldırısına ağır saldırıyla cevap verme veya özel saldırısına hemen sonra ağır saldırıya atma e, çok mantıklı bir hareket oluyor o zaman. Kart vizitin el değiştirdiği her seferinde Kara Kedi combo sayıcına bir combo ekler ve on üç saniye boyunca kritik darbe puanını yüz on nokta elli üç birim arttıran bir adet pasif zalimlik kazanır. Söz konusu bonuslar kartın el değiştirdiği her seferinde katlanır diyor. Vallahi bu e, efsaneler cehennemindeki Karnak'ı tekler bence arkadaşlar. Çünkü kombosunu deli gibi arttırıyor Kara Kedi. Bildiğiniz combo canavarı yapmışlar, onu test ederken gördüm. E, Karnak, Abyss Karnak dövüşünde de combo başına saldırı kazanıyorsunuz biliyorsunuz. Vallahi tekleyebilir Karnak'ı. Zaten full ağır saldırı loop'una da ba- bağlayabiliyorsunuz rakibi duvarda. Ee, o şekil. Kara Kedi'nin hırsızlık konusundaki uzmanlığı bir anlamda yetenek isabeti azaltım nedeniyle kart viziti çalmakta ya da rakibi yerleştirmekte başarısız olmasına engel olur. Evet, bu kart mevzusu onun ana me- mekanizması olduğu için yetenek isabeti düşürmesi bozmuyor bunu. Evet, soygun. Dövüşün başlangıcında soygun devrededir. kırk beş saniye sürer ve sona erdiğinde aşağıdaki iki etkiden biri etkinleşir, biri gerçekleşir diyor. Kart viziti eğer e, bizim üstümüzdeyse zamanla hasar veren zayıflatıcıların tesirini on beş saniye boyunca arttırıyor. E, yüzde elli arttırıyormuş. Bir, bir adet pasif berbat setine dönüşür diyor. Eğer kart vizit rakip üzerinde yüklüyse rakibin savunma yeteneklerini tetiklenemediği her seferinde onun savunma yetenek isabetini on beş saniye boyunca yüzde kırk azaltan ve yüz kırk iki buçuk birim doğrudan hasar veren bir adet sabotaj zayıflatıcısına dönüşür diyor. Hmm, tamam. Bu etkilerden birinin süresi dolduğunda soygun yeniden başlar ve bir önceki bonus çoğaltıcının yarısı uygulanacak biçimde yuvarlak hesap rakibe yeniden yeni bir kart vizit eklenir diyor. Şimdi şu sabotaj ve berbatı biraz daha anlamaya çalışıyorum. Birisi ee, bakayım yüzde kırk azaltan ve dört bin dört yüz iki buçuk birim doğrudan hasar veren sabotaj zayıflatıcısı. Tamam. Diğeri de zamanla hasar veren zayıflatıcıların tesirini on beş saniye boyunca arttırıyor. Bu da güzel. Evet. Şimdi kötü şans aurası daima aktif demiş. Kara Kedi'nin şöyle bir dakika. Hı. Kara Kedi'nin combo sayıcının gösterdiği her darbeye karşılık rakibin savunma yetenek isabeti pasif olarak yüzde iki düşürülür diyor. En fazla yüzde altmış olmak üzere. Bilim şampiyonlarına karşı bu düşüş iki katına çıkar. Şimdi bu burada yanlış anlamayın. Bilim şampiyonlarına karşı bu düşüş iki katına çıkar derken yani yüzde yüz yirmiye çıkacak değil. yüzde iki düşürülür değil, yüzde dört düşürülür olacak o arkadaşlar. Yani bilim şampiyonlarında da en fazla yüzde altmış olacak. Onu yanlış anlamayın. Ee, on beş komboda yüzde altmış olacak yani bu direkt. Öyle anlayın. Bir rakibin yeteneğinin yetenek azaltımı nedeniyle tetiklenemediği her seferinde Kara Kedi kişisel pasif etkilerinin ve zayıflatıcının her birini bir nokta seksen saniye süreyle duraklatır diyor. Güzel. Özel saldırı bir. Aktifleştirme sonrası eğer Kara Kedi kart vizite sahip değilse en fazla üç zayıflatıcı temizler. Eğer bu şekilde hiçbir zayıflatıcı temizlenmezse kendisine on üç saniye süreyle bir adet pasif arınma edinir. Bu arınma seti Kara Kedi'ye uygulanacak olan sıradaki zayıflatıcıyı anında temizlemek için falan falan filan işte. Üstüne ee, ne derler, Cabari Panteri gibi temizleme yükü alıyor. Eğer Kara Kedi kart vizite sahip değilse bu saldırının gerçekleştirilmesi sonucu kara, kart viziti yeniden rakip üzerine yerleştirilir falan filan. Soygun süresi de dokuz saniye uzatılıyor. Evet. Gelelim özel saldırı ikisine. Burada e, Kara Kedi'nin kritik puanı her iki şampiyonun combo saçlarında gösterilen her darbeye karşılık yirmi bir virgül yirmi bir artar diyor. Evet, burada yani e, Kara Kedi'nin combo kombosu konuşacak arkadaşlar. Ne kadar yüksek kombonuz varsa kritik puanınız o kadar artacak. Bu saldırı olağan kanama setlerinin yerine bin beş yüz otuz birim doğrudan hasar veren kritik kanama setleri uygular ve bu miktar Kara Kedi'nin kritik hasar çoğaltıcısıyla katlanır diyor. Zaten kritik puanı e, combo başına artıyor arkadaşlar. Ondan ne kadar fazla kombonuz varsa o kadar iyi kritik kanama atacaksınız. Evet, bu saldırıyı gerçekleştirme sonucu kart viziti çalınır ya da rakibe yerleştirilir ve sonrasında soygunu sonlandırılıyor. Ve özel saldırı üç rakibin daha saldırgan olmasına yol açacak ve onun yetenek isabetini yüzde altmış azaltacak biçimde onu on üç saniye boyunca bir adet depolanmayan kızdırma zayıflatıcısına maruz bırakırsın. Hmm. Herkül'le beraber bu da kızdırma zayıflatıcısı atıyor demek. Eğer halen aktif haldeyse soygun zayıf zamanlayıcısını yenilersin diyor. Ve süper yeteneği Kara Kedi vurulduğu zaman kombosunu yitirmesine engel olan dokuz adet pasif combo kalkanına sahip olarak maceraya başlar. Bu set dövüşten dövüşe kalıcıdır diyor. Güzel. Bu combo kalkanları her seferinde birer birer azalır ve Kara Kedi vurulduktan sonra üç saniye boyunca dayanır. Söz konusu combo kalkanları ayrıca bu şampiyon bu yeteneği kullanarak kaçış yaptıktan sonra da geçersiz kalmaya başlar. Kara Kedi atılma sırasında vurulduğu takdirde üzerinde yüklü her combo kalkanın etkisine karşılık bir saniye boyunca bir adet pasif kaç-, kaçış kazanma şansı en maksimum yüzde on bir oluyormuş. Ee, yani dokuz tane pasif combo kalkanı varken yüzde yüz kaçıyor. Atılma sırasında eğer alıkoymayarsa. Savunmada biraz can yakar. Ama saldırıda da özel saldırı üçü attıktan sonra bunu e, güzel bir şekilde kullanabiliriz bence arkadaşlar. Ama pek kullanışlı olacağını sanmıyorum. Daha çok e, agresif oynayacağız. E, L iki ile kritik kanama hasarlarımızı atacağız gibi. Şimdi server değiştirelim.
Beta'ya geçtik şimdi. Şu anda altı yıldız rütbe üçünü görüyorsunuz. iki yüz kopya. Kanama zehir açık arkadaşlar. Burada bir şey denemek istiyorum. Ondan kanama zehiri açtım. Gördüğünüz gibi iki bin iki yüz altmış altı saldırı daha veriyor kanama zehir. Sinerjilerinden de sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Onun ana serverda değinmeyi unuttum. Evet. Şimdi ilk önce Kara Kedi'yi bir tek başına Efsaneler Labirentinde Kızıl Hulk'a karşı deneyeceğim arkadaşlar. Ee, YouTube'da bir video dolaşıyor. Ee, Kara Kedi ile Kızıl Hulk'a elli beş saniyede tekleyen bir arkadaşımız olmuş. Ama oradaki tabii Kara Kedi'yi tek başına kullanmıyor. Orada bir sürü sinerji ve güçlendirme var arkadaşlar. Ayrıca son seviye e, geri tepme ustalığı da dahil. Geri tepme ustalığının son seviye olması da kritik kanamayı arttırıyor olabilir diye düşünüyorum. Belki arttırmıyordur ama oradaki o videoda geri tepme ustalığının da seviyesi fulldü. Arkadaşlar yüzde on canının gittiğini görmüştüm. Keşke o video tek kara, yani o videodaki Kara Kedi tek başına olsaydı. Ama bir sürü sinerji, bir sürü güçlendirme ve kanama zehir deli gibi abanılmış bir ustalık vardı arkadaşlar. Maalesef. Şimdi bakın tek başına Kara Kedi'nin potansiyelini göstereyim sizlere. Ayrıca o adam Bay Fantastic'in dövüş öncesi yeteneklerini de kullanmıştı. Onları da, onlarla da test edeceğim tabii ki. Ama önce bir Kara Kedi'yi tek başına görelim. Kara, kanama zehir açık bu arada. Bakalım kanama zehir açık nasıl yapacak? Derin yaralar full. Evet, bir de şunlar pasif oynamasa tam olacak. Blue iki, iki kaçıp geri, iki vurup geri çekilmesi çok sinir bozucu bir şey. Evet, hep böyle ağır saldırısına vurup, ağır saldırıyla vuruyoruz arkadaşlar. Alıkoyma yapıyoruz. Sonra özel saldırısına atmasına izin veriyoruz. Sonra ona da ağır saldırıyla cevap veriyoruz. Bakın üstümüze sürekli zalimlik alıyoruz. Sürekli ben onu ağır saldırıya teşvik ettirip ağır saldırma atıyorum ve kartı üstüne atıyorum. Sonra kart onun üstündeyken L iki atacağım. Şimdi bir kere daha özel saldırı attıralım ona. Tabii atarsa. Attı valla. Evet, L ikimi attım. Oh maşallah hepsini kritik vurdu. Bende de ge-, e, geri tepme full seviyede arkadaşlar bu arada. Evet, tek başına verdiği kanama hasarlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gene güzel veriyor vallahi hasarı. Ağır saldırıyla da güzel uzanıyor. Ve kombomun farkında mısınız arkadaşlar? iki yüz doksan altı vuruş diyor. Nasıl biriktiriyor komboyu görüyorsunuz. Attım gene L ikimi. İşte tek başına potansiyeli bu arkadaşlar. Gayet güzel hasar veriyor gene. Tabii kanama zehir açık. Güçlendirme de basmadım. Kaç vuruşta aldık? yetmiş sekiz vuruşta aldık ve bir dakika yirmi bir saniye sürdü. Gördüğünüz gibi arkadaş bütün bir sürü sinerjiyle elli beş saniyede almış. Bir de güçlendirmelerle. Tabii burada Kara Kedi'nin özel saldırı ikisindeki bütün vuruşları kritik darbe indirmesi de önemli. Çünkü kritik kanamayı o kadar iyi atıyor o zaman. Evet, üç yüz elli altı bin kanama hasarı gördüm arkadaşlar. Şimdi sinerjilerle deneyelim bir de.
Ama burada şansım yaver gitti. Tüm vuruşları kanama, yani kritik yaptı, kritik kanama attı ve Kızıl Hulk pasif oynamadı. O açıdan şanslıydım. Şimdi Kara Kedi'nin sinerjilerine gelince. E, Domino'yu alınca kırk e, komboyla başlıyoruz. kırk komboyla başlamamız gayet güzel bir avantaj. Çünkü e, kanama hasarımızı arttırıyor e, o esnada. Ondan sonra e, cezalandırıcı alacağım. Kendimi öldürtüp diriltip yüzde otuz pasif hiddet kazanacağım. E, sabre tut alıyorum. E, kanama zayıflatıcılarımızın potansiyeli e, combo, combo başımıza artıyor. yüzde elli e, artış oluyor iki yüz komboya kadar. Öyle güzel bir özellik. Bir de Bay Fantastic'i alacağım. YouTube'daki arkadaş Bay Fantastic e, zayıflatıcılarını atıyordu. Biliyorsunuz zamanla hasar veren zayıflatıcıların tesirini arttıran bir özellik var Bay Fantastic'te. Bakalım bunlarla güçlendirmesiz nasıl alacağım. Rekoru da kırmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Ee, sadece <clears throat> adamın neler kullandığını gösteriyorum ve tek başına Kara Kedi'nin potansiyelini gösteriyorum. Şunları aktifleştirmeden önce keşke bir intihar etseydim. Bir baştan açayım. Ondan sonra e, atalım. Çünkü cezalandırıcıyla olan sinerjisinde Kara Kedi eğer knockout olursa ve diriltilirse bundan böyle, ay yok bundan böyle değil. Bir sonraki dövüşünde yüzde otuz pasif dir-, e, hiddetle başlıyor. Dövüşler arası yetenek atıyor bir nevi üstüne. Şöyle çıkış yapalım. Evet, gördüğünüz gibi attı. yüzde otuz pasif hiddetle başlayacağız. Buna bir sonraki girişimizde. Tabii biraz abartılı bir sinerji bu. Ee, ittifak savaşında falan kullanamazsınız, onu söyleyeyim. Böyle maceralarda daha çok kullanılır. Şunları da aktifleştirelim. Evet, bu sinerjilerle bakalım nasıl alacağız şimdi Kızıl Hulk'ı. Belki daha uzun sürer, belki daha kısa sürer. Bu Kara Kedi'nin kritiklerini nasıl attığına bağlı. Evet, pasif hiddetimizi aldık. Güzel, ağır saldırıya teşvik ettirmeye devam ediyoruz. Aman be, yine kaçışa yakalandık. <laughs> Öyle oluyor bazen. Yine bloğa geçirdi. Güzel. Evet, bir özel saldırı alalım. Şimdi attım L ikime. Evet, bir kere kritik vurmadık. İkinci kritiğimizi vurmadık. O hiç kritik vurmadı. Gördüğünüz gibi. O yüzden kritik kanamaları çok atamadık bu kez. İlk girdiğinde hepsini kritik vurdu arkadaşlar. Resmen hepsini kritik vurdu. Bunda üç tanesini kritik vurmadı. O yüzden kritik kanamaları çok atamadık. Bu tamamen şans meselesi. YouTube'daki arkadaş hepsini kritik vuruyor mesela. O yüzden deli gibi hasar veriyor burada.
Bir kere daha denerim gerekirse. Ama rotasyonu böyle. Genelde A saldırısını kullanıyorsunuz. Sonra kart onun üstündeyken atıyorsunuz L ikiye. Baksanıza hiç kritik vurmuyor şimdi bende. Ama sonları, sonuncuları vurdu ve çok güzel hasar veriyor. Tamam, indi bile. Bu kez bir dakika yirmi yedi saniyede aldık. Bakın daha uzun sürdü bu kez. Çünkü kritikleri daha az vurduk. Baştan kritikleri çok vursaydık daha erken alabilirdik. Bir kere daha deneyelim. Ama rotasyonunu az çok anladınız. Temizleme yapmanız gerektiğinde L bir atabilirsiniz. Şimdi gene aynı taktiği yapalım. Ondan sonra bir de Star-Lord'a gideyim. <clears throat> Şöyle diriltiyoruz. Bastım iki tane daha. Eğer gene olmazsa Star-Lord'a gideceğim direkt. Sonra da Efsaneler Diyarı'nda bir de beş yıldızlısını göstereceğim. Bir de kanama zehir açık deniyorum, unutmayın. Başlayalım bakalım bir kere daha. Alıkoymayla başladık. Aman be. Burada bir kere göstereyim dedim. Onda da kaçış yaptı ya. Video çekerken şu kaçışlara ara verseler keşke. <clears throat> Neyse devam edelim. doksan dokuz az kaldı. Vur vur vur, biraz daha vur. Heh, güzel. Attım. Evet, iki kritik vurmadı. üç kritik vurmadı. Gene kritik vurmadı. Video çekiyorum ya, inadına yapıyor arkadaşlar. Video çekmesem her dakika kritik vururdu eminim. <laughs> Ama ilk oynayışımda ne kadar etkili yaptığını gördünüz. Rotasyonunu. Kanamalar da çok güzel ha. Çok güzel hasar veriyor gerçekten. Aman be. Hakikaten oyun bana inat yapıyor ya. Tam istediğimi hiç gösteremedim zaten. Bu L ikiyi kaçırmam iyicene uzattı. Ayrıca yedili kombosu var Kara Kedi'nin arkadaşlar. O da güzel. Evet, daha uzun sürdü gene. Hadi bir de Star-Lord'a gidelim. Bu sinerjiyle. Bakalım onu kaç, ne kadar sürede alacak. Yine aynı taktiği yapalım.
Evet, dövüş öncesi yeteneklerimiz de hazır. Bakalım istediğimiz gibi dövüşebilecek miyiz? Hemen ağır saldırıya teşvik ettirmeyle başlıyoruz. Sonra alıkoyma. Şöyle duvara iyicene gidelim de. Evet, geldik duvara. Hay Allah, ne çok vurdu bloğa ya. Hala da vuruyor. Ay bir de vurup geri çekilmez mi ya? Heh. Şöyle ağır saldırı at işte. Üzme beni. <laughs> Güzel. Ve L iki. Vur hepsini kritik. Ha şöyle ya. Hepsini kritik vurdu valla. Duvarda ağır saldırıya boğmaya devam edelim bunu. Ay, üçüncü ağır saldırı vuruşundan kaçış yaptı ya. Tövbe estağfurullah ya. Ne güzel gidiyorduk. Hepsini kritik vuruyor. Gidip birinden kaçış yapıp bizi kesiyor ortada. Ne iğrenç bir şey bu ya. Yakaladık. Attım gene. Ah, birini kritik vurmadı ama olsun, gene iyi, iyi vurdu valla. Hop, L birini de attık. Canımız iyicene azaldı ama. Ve bitti. Kaç sürede aldık? bir dakika kırk bir saniye, fena değil. doksan dokuz vuruşta almış. Arkadaşlar tabi bir sürü sinerjili ve yüzde otuz, e, takviyemiz vardı. Onu da unutmayın. Şimdi bir de beş yıldızını deneyelim Efsaneler Diyarı'nda. Yeteri kadar denedik altı yıldızını. Belki video sonunda bir kere daha altı yıldızlı Kızıl Hulk testi yaparım. Şöyle tek başına deneyelim. beş yıldızını merak edenler için. Kış askerine de aynı taktiği yapabilirim. Kaptan Marvel'a yapmak zor olur. Kış askerine yapılır ama.
Neyse ki bu kaçış yapmıyor. Ah, ama kritikleri az vurdu. Üzdü bu. Ah, basamadım bloğa. Tabii kombomuzu daha azken şey yaptığımız için galiba daha hızlı çıktık moddan. Dağıtalım bakalım. Hah, vur şöyle kritikleri işte ya. Baksanıza nasıl canını götürüyor tek başına. Ve tamamdır. <laughs> dört yüz otuz dört komboya çıktık bir anda ya. Evet, bir dakika yirmi yedi saniye seksen altı vuruş. Fena değil. Son bir kez daha Kızıl Hulk'ta denemek istiyorum altı yıldızını arkadaşlar. Burada yüzde otuzluk güçlendirme de var bu kez. yüzde otuz pasif hiddetle beraber. Bakalım ne kadar kısa sürede alacak bu kez. Daha doğrusu şansımız yaver gitmesi lazım bunun için. Ağır saldırıya teşvik ve, e, özel saldırı iki vuruşlarında kritik atması lazım. Evet, bunlar her dakika bloğumuza vurarak oynadığı için biraz zaman kaybediyoruz oradan. Evet, güzel alıkoymaya kaldık. Kaçış da yapmaması lazım. Güzel, duvara geldik. Attım L ikiyi. Vallahi hepsini kritik vurdu arkadaşlar. Nasıl götürüyor görüyorsunuz. Hop indi. elli beş saniye. Bakın rekoru ben de kırdım arkadaşlar. elli beş vuruş elli beş saniyede. Sanırım YouTube'daki video da elli beş saniyede rekor kırmıştı.
Ee, Valla elli dört <laughs> saniye olsa ne güzel oldu ama amacım rekoru kırmak değildi gerçekten. Ama ee, bu kadar kısa sürede alabiliyor bu sinerjilerle gördüğünüz gibi ve şansınız yaver giderse tabii ki. Hepsini kritik vurdu. Dediğim gibi özel saldırı iki hasarını. Bir de yüzde onluk ee, şey bassam daha kısa sürede alır mıydı acaba? yüzde onluk saldırı, yüzde yirmilik saldırı falan. Neyse, önemli değil. E, buradaki maksat e, hasarını göstermek, kabiliyetini göstermek. E, Kara Kedi bu şekilde arkadaşlar. Valla bu sinerjilerle güzel oluyor. E, tamam ama kanama zehir kapalıyken ve derin yaralar çok yüksek değilse böyle güçlendirmesi falan o kadar etkili olur mu bilemiyorum. Gene güzel hasar veriyor bence. Hasarın hakkını vermiş kanamaları özellikle. Yükseltmeye değer bence. Ama biraz daha e, test edilmesi lazım. Böyle çeşitli maceralarda falan denenmesi lazım. Şu anda sadece hasar potansiyelini gösterebildim. Böyle temizleme potansiyeli falan onların da test edilmesi lazım. Ee, daha çok Javari Panter'ine yakın özel saldırı birinde zaten. Ee, onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, işlevi kötü, bağışıklığı yok. O açıdan kötü maalesef. Ama yükseltebilirsiniz. Kesinlikle yüks- yani yükselt yükseltemezsiniz gibi bir şey demiyorum. Bence uygun. Evet, bu videomun sonuna geldik. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.